Şimdi bu egzersizde yine bir havludan yardım alacağım. Bu şekilde katlayabilirsiniz. Bu havluyu öncelikle tam enseme doğru yerleştiriyorum. Bu egzersiz biraz boyun hareketlerimize yardımcı olmak için yaptığımız bir egzersiz. Boyun hareket açıklığını arttırmak için kullanacağız. Şimdi burada bu şekilde tuttum. Boynumu örneğin sağa doğru çevireceksem sol kulağımın üstünden havluyu geçiriyorum. Şu şekilde yerleştirdikten sonra sadece havlu bana benim boyun hareketime yardımcı olacak şekilde havluyu öne ve yukarı çeviriyorum. Aynı anda boynumu da çeviriyorum ve geldim. Şimdi diğer taraf için kulağımın üstünden geçiriyorum havluyu. Tam tersi tarafa çevirdim ve aynı anda boynumu da tabii ki bu sırada geriye götürüyorum. Boynumun hareketi şu şekilde olacak. Bakarken geriye ve yukarı doğru bakıyorum ve geriyorum. Bunu yaparken de havlu bana yardımcı olacak. Tekrar gösteriyorum. Kulağımın üstünden getirdim. Buradan ileri doğru çekerken bu elim çapraz bir şekilde yana ve yukarı doğru gidecek. Ve boynum da hafifçe geriye gidiyor. Geldim. Diğer taraf. Yukarı gidecek ve tekrar ortaya geldim.